Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. En son bana Neymar Junior çıktı, siz görmemişsinizdir. Şu an bir bakıyorum nereye koyabilirim diye. Evet. Her yerde seksen sekiz. Burada seksen. Şurada. Tamam. Şimdi şöyle oynatsak Neymar'ı. Tamam. Çok uzatmadan maça başlayacağım. Evet, Kulüp Leon'la maçımızı yapacağız. İlk önce Kulüp Leon'un kadrosuna bakalım. Evet. kırk dokuzluk var kadroda. Neden bunu koymamışlar, bunu koymamışlar? Evet, maça başlayacağız. Ver burada şeytan üçgeni oldu.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Takımda hem Mbappe hem Messi hem de Neymar var. Maça başladık. Geçen maçtaki gibi acaba De Paul hep kaleci mi kurtaracak? De Paul. Arkaya doğru Bruno Fernandes. Neymar. Mbappe. Mbappe. Nereye vurduğu belli değil Mbappe'nin. Hızlıca onlar başladı. Barreiro. Şimdi Del Piero. Şimdi Bruno. Şimdi Raç. Şimdi Kylian Mbappe. Bruno Fernandes. Neymar. Neymar verin yere. Şimdi Di Lorenzo. Di Lorenzo verdi pası. Şimdi Lionel Messi. Arkaya Bruno Fernandes. Arkadaşlar. Neymar. Messi. Messi zıplasana Messi. Raich. Raich. Efsane bir şut deneyeceğim. Rodriguez. Rodriguez. İki tane Rodriguez var takımda. Del Piero. Messi. Bruno Fernandes olamazsın.
Roberto Carlos. Di Lorenzo aldı şimdi. Roberto Carlos. O da hiç takımında gol atmadı. Neymar. Hadi o gol atmadı. İlk maçı bu maç. Ve Roberto Carlos benimle bir yirmi maça çıkmıştır. Onu da Brezilya kutusundan almıştım. Şimdi Rodrigo de Paul. Alex Moreno. Dur. Divoiro. Cuesta. Cuesta. Hakem devam etti. Romero. Şimdi kaptık. El Piero. Messi. Roberto Carlos. Roberto, Roberto, Roberto alamadı. Şimdi diğer takım geliyor. Divoiro. Kapmayın, kapmayın. Evet. Buradan gol yiyebiliriz. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacaklar. Şuraya aradan pas verirlerse kurtaramayız. Ve baya güzel bir şut oldu. Sommer. Sommer verdi pası Di Lorenzo. Di Lorenzo. De Paul. Bruno Fernandes. Neymar Junior. Şimdi Neymar. Şimdi De Paul ama ilk yarıyı bitirdiler. İlk yarının sonucu Kulüp Leon sıfır, Galatasaray sıfır. Evet, ikinci yarıya Kulüp Leon başlayacak. Romero. Şimdi Neymar. Messi. Ondan Roberto Carlos. Roberto Carlos. Carlos. Carlos gelişine bir kaleci. Şimdi birinci Rodriguez. İkinci Rodriguez. Hmm. Mena. Mena aldı. Şimdi pas Barreiro. Barreiro. Şimdi Roberto Carlos bastırdı bizde. Şimdi De Paul kaptı mı? Eyvah. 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 Fikirin. Şimdi Roberto Carlos. Roberto Carlos. Roberto. Roberto verdi Neymar'a. Carlos'un. Carlos. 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 Offside yok. Neymar yerde. Hakem devam diyor. Neymar'ın yüzüne vurdular sayın seyirciler.
Şimdi Roberto Carlos. Neymar kaçtı. Neymar alamadı. Neymar yerde. İki oyuncu yerde. Weiss, Farias. De Paul alamadı. Şimdi Bruno Fernandes. Arkaya doğru Neymar alamadı. Cuesta. Cuesta. Cuesta'dan Del Piero. Del Piero arkaya doğru. Neymar. Del. De Paul arkaya doğru Bruno Fernandes. Bruno. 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 Kaleci uzanamadı o köşeye. Kaleci uzanamadı o köşeye. Bruno. Kalecinin uzanamayacağı köşeye müthiş bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-two minutes is
Kulüp Leon sıfır, Galatasaray bir. Bu arada Neymar geliyor.
number ten, Bruno Fernandes.
Şimdi Davila. Şimdi Mbappe indirdi.
Bruno Fernandes.
Reich.
Bruno Fernandes.
Şimdi Messi'ye doğru.
Substitutions taking place.
De Paul. Roberto Carlos. Her tribünler Roberto Carlos diye bağırıyor. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Evet. Topun başında Bruno Fernandes. Hay, topun başında şu anda Roberto Carlos. Roberto Roberto Carlos barajdan dönüyor. Ambay. Ama korner. Korneri golün sahibi Bruno Fernandes kullanacak. Arkaya doğru açıldı. Şimdi De Paul. Del Piero. Kafa gol. Del Piero. Şimdi Neymar. Şimdi Neymar. Alamadık. Davila. Şimdi aldık Boçka. De Paul.
Four added minutes has been indicated.
Neymar. Neymar. Son sözü Roberto Carlos mu söyleyecek? Roberto Carlos. Roberto. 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 Taraftarı alıyor resmen Roberto Carlos diye. Şimdi Messi. üçe iki. Carlos. Carlos. Roberto Carlos. Takımında ilk golünü atıyor Roberto Carlos. Messi'den bir pas. Roberto Carlos bomboş. Beklenen falso bir şut.
The goal scorer for Galatasaray,
Görüyorsun.
number nine.
Roberto Carlos meşhur sol ayağıyla müthiş vuruyor. Ve maç da bitti. Daha fazla PES videosu çekmemi istiyorsanız ya da daha fazla oyunda video çekmemi istiyorsanız kanalıma like atıp videoma abone olun. Görüşürüz. Bay bay.